Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A yüz bir harca harca bitmez.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bildiğiniz üzere A yüz bir'de daha öncesinde karavan satıldı, tekne satıldı ama sıra arabadaydı arkadaşlar. Bir araç satılıyor ve o aracı beraber inceleyeceğiz. Daha öncesinde arkadaşlar bu aracın ben bir sürüşünü yaptım. Volta fabrikası sağ olsun aracı bizlere gönderdi ve test etmemizi sağladı. Sizlere birazdan o görüntüleri sunacağım ama öncelikle gelin beraber bir afişe bakalım. Arkadaşlar afişten de gördüğünüz üzere Volta E V bir elektrikli aracı A yüz bir satışa çıkardı. A yüz birin satmadığı ne kaldı artık ben bilmiyorum. Sizler bunu yorumlara yazarsınız. Çok fazla ürünü satıyorlar. Şimdi broşürü beraber inceleyelim. A yüz birin sayfasında da sizler görüntüleyebilirsiniz. yüz on dokuz bin dokuz yüz doksan liraya satılıyor. Aslına bakarsanız bu ürün e, Volta'nın kendi sitesinde yüz elli sekiz bin lira, şu anda güzel bir indirim var. Şöyle yakınlaştığımızda arkadaşlar teknik özelliklerine bakabiliriz. Aracın zaten görsellerini birazdan çok net bir şekilde göreceksiniz. Ben size tüm içini, dışını, her yerini, şarjı nasıl takıldığını göstereceğim. Burada da zaten fotoğrafları görebiliyorsunuz. Birebir aynı aracı inceleyeceğiz, bilginiz olsun. Burada teknik özelliklerine baktığımızda azami hızın kırk beş kilometre olduğunu görüyorsunuz. Biz bunu bayır aşağı bir deneme yaparak altmış kilometreleri gördük. Menzil olarak arkadaşlar en uygun standartlarda altmış üç kilometre gidebiliyor ama bu hava sıcaklığına göre değişiyor. Kullanım tarzında ve o günün hava koşulu menzili etkiliyor, bilginiz olsun. iki kilowattlık motorumuz bulunuyor. Motor torkumuz dört nokta beş Newton metre. Aracın boyutlarını zaten görebiliyorsunuz. Mikro mobilite adında adlandırılan araçlardan oluyor bu araçlar. Ağırlığımız dört yüz on beş, bir de ben biliyorum seksen kilogram, dört yüz doksan beş kilogram, hadi bilemediniz beş yüz kilogram diyebiliriz. Burada jel batarya kullanıldığını görebiliyorsunuz. Yokuş kalkış kabiliyetinin yüzde on beş eğimde olduğu söyleniyor. Biz yokuşta da denedik bunu. Eğer ki detaylı videoyu izlemek isterseniz linkten izleyebilirsiniz. Azami taşıma kapasitesi yüz altmış üç kilogram, gayet yeterli. Bu araca iki kişi kullanabiliyorsunuz. yetmiş iki volt elli sekiz amperlik bir bataryamız bulunuyor. yedi sekiz saat arasında tam şarja ulaşıyor ama bu sıfırdan yüze kadar. Tabii genelde sıfırlamıyorsunuz. O yüzden yüzde ondan yüzde yüze, yüzde yirmiden yüzde yüze genelde altı saatte yapabiliyorsun. Arkadan itişli olarak ilerliyor araç. Oturma sayısı iki kişi ve Euro seviyesi, yani aslına bakarsanız bu araç Euro beş olarak çevreci bir araca sahip olmuş oluyorsunuz. Tam şarjı on liraya yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle düşünün, dört nokta bir kilowatt saat bataryanız var. Şu anda evinizde bir kilowatt saatlik ücret iki buçuk üç lira arasında bir değere sahip. Bu da on on iki lira arasını sıfırdan yüze kadar doldurmanızı sağlıyor. Yani on liraya elli kilometre, kırk kilometre çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bunu unutmayın kesinlikle. Burada tabii yakıt değerleri sizin için en büyük avantaj olacak. Ekstra burada özelliklerimiz de var. Bunları ben sizlere videoda da anlattım ama şurada okumak isteyenler bunu görselden bakabilirler. Biz şimdi aslına bakarsanız sizin merak ettiğiniz tarafa geçelim. Aracın sürüşüne geçelim. Ama öncelikle belirtmek istediğim detaylar var. Şunu söyleyeyim sizlere. Bu araç için arkadaşlar bir ehliyete ihtiyacınız var. Ama herhangi bir ehliyet yeterli. Yani A bir ehliyet de olur, forklift ehliyeti de olur. Ne isterseniz o ehliyetle bu aracı kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sigorta, kasko zorunlu değil. Bu aracı arabaya alternatif olarak düşünmeyin. Bu biraz daha arkadaşlar mikro mobility, yani kısa mesafelerde şehir içinde kullanabileceğiniz bir elektrikli araç. O yüzden bir arabayla kıyaslamanız sizler için yanlış olur. Bilginiz olsun. Aklınızda başka sorular varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizlere aktarmaya çalışacağım. Video içerisinde de zaten birçok bilgiye ulaşacaksınız. Arkadaşlar bu videoyu ve bizleri ilk kez görüyorsanız eğer kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kanaldaki diğer videoları da izlemenizi öneririm. Hepinize teşekkür ederim. Gelin beraber videoya geçelim.
Şöyle anahtarını görüyorsunuz. Uzaktan kumandayla aracınızı açıp kilitleyebilirsiniz. Volta E V bir olarak adlandırılıyor. Volta firmasını illaki duymuşsunuzdur. Düzce'de bir fabrikası da bulunuyor aynı şekilde Volta'nın, bilginiz olsun. Ön yüzünden başlarsak incelemeye L E D farlarımız var. L E D sinyallerimiz var biraz önce gördüğünüz gibi. Şöyle on iki inç çapında lastiklerimiz bulunuyor. Alt tarafta da aynı şekilde gündüz aydınlatmalarımız var. Birazdan aydınlatmaları sizlere yakar ve gösteririm. Önde bir sileceğimiz var. Şu anda zaten yağmurlu bir havadayız. Yan tarafta aynalarımızı görebiliyorsunuz. Aslında standart bir arabada neler varsa bu araçta onlar bulunuyor. Sadece küçültülmüş halde. Şöyle arka bölüme geldiğinizde ise halojen stoplara sahip. Sinyallerimiz de aynı şekilde halojen geri aydınlatmamız da bulunuyor. Tasarım hakkında yorumları sizlere bırakıyorum. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Arka cam açılabiliyor. Yan camlar elektrikli olarak açılabiliyor. Yukarıda bir sunroofumuz var. Bu da aynı şekilde ön bölümü açılabiliyor. O yüzden her yeri <laughs> açılabilen kesinlikle bir yazlık araba bence. Şöyle gelin beraber içeri geçelim. Burada biraz fazla gürültü var. Sizlere içeri göstermek istiyorum. Büyük bir kapısı var. Aynı kupe araçlarda olduğu gibi. Bu aracın detaylı bir videosunu da aynı şekilde daha önce çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz dilerseniz. Anahtarınızı takıyorsunuz ve kontağınızı aktif edebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere vites seçicimiz burada. D, N ve R olarak görebiliyorsunuz. Otomatik vites, aslına bakarsanız vites yok. Yani elektrikli araçların biraz daha sistemleri farklı oluyor. Şöyle D'ye aldığınızda araç ilerlemeye başlıyor. R'ye aldığınızda hemen geri görüş kameramız açılıyor. Şu orta bölümde ve arka tarafı izleyebiliyorsunuz bununla. Burada ısıtıcımız var. Ön camlarımıza sıcak havayı veriyor ve buğuyu alabiliyor yani. Ve içeride ısıtıyor aynı şekilde. Küçük bir araba olduğu için hızlıca ısınabiliyor. Şöyle aynı şekilde sadece fan olarak da üfleme yapabiliyor. Elektrikli camlarımızın hemen kontrolleri burada. Kullanımı gayet basit. Burada bir teybimiz var. Teyp de aynı şekilde Bluetooth özellikli ve U S B bağlantılı. on iki volt çıkışımız da aynı şekilde bulunuyor. Gaz pedalları bildiğiniz aslına bakarsanız otomatik araçlarda olduğu gibi gayet güzel. Bir el frenimiz var. Bu el freni aslında aracın gitmesini sağlıyor. Şimdi bunda bir sensör var arkadaşlar. Tamamen indirdiğinizde araç artık hareket edebilecek duruma geliyor. Normalde D'ye alsanız da aracı ama gaza bassanız da gitmez. El freni burada aslına bakarsanız bir sensör sayesinde aracın gitmesini engelliyor. Korumaya alıyor sizleri. Şöyle sileceklerimiz var. Farlarımız var. Farlarımızı da yakayım. Bakın farlar bu şekilde gözüküyor. L E D farlar tamamen. Arkaya geldiğinizde ise halojen aydınlatmaları göreceksiniz. Arka tarafta da koltuğumuz var. Arkaya oturabilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi sizleri kafama alayım. Biz her zamanki tarzımızda bir pol sürüş yapalım ve etrafı sizlere göstereyim. Ama biraz ısıtıcıyı çalıştıracağım. Kameramı ayarlayana kadar içerisi ısınsın. Evet. Şöyle kaydımıza başladık. Sileceğimiz çalışıyor şu anda. Isıtıcımız da biraz daha çalışsın. Emniyet kemerimi takıyorum. Biraz tabii ki havalandırma ses yapıyor. Mesela havalandırma bir kademe daha olsa güzel olabilirdi. Bir kademe mesela daha az çalışan bir havalandırma güzel olabilirdi. Aracımız D'de. El frenini indiriyorum. Herkes bakıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bakın ekrana D çıktı. Da hareket etmeye hazır olduğunu gösteriyor araç. Hemen sürüşümüze başlıyoruz. Şöyle hemen yolumuza bağlanalım.
Isıtıcı arkadaşlar ciddi anlamda avantajlı. Şu anda içeri sıcacık oldu. Hemen anında ısıtıyor. Tabii ısıtıcımız elektriğimizden de bizim biraz daha alıyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben Sakarya'dayım, Erenler'deyim. Buradan Arifiye'ye doğru ilerleyeceğim. Bakalım burada. O sıcacık havayı veriyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kırk dört kilometre hız yapıyor. kırk beş kilometreyle sınırlandırılmış bir araç zaten. Ona göre kullanmanız gerekiyor. Bu aracı amacına göre kullanmanız gerekiyor. Yani şöyle. Şimdi bakın kapalı bir alandayız ve dışarıda buz gibi bir hava olmasına rağmen dışarısı bir ya da iki derece olması lazım. İçeride gayet sıcak bir ortamda ilerleyebiliyorum. Yani şu anda bir motor bisiklet alsaydım bu paralara, o motor bisiklette e, açıkçası çok fazla üşüyor olacaktım. Buradaki avantaj o konuda çok güzel. Onu öncelikle söyleyeyim. Gerektiğinde arka tarafa yolcu bindirebiliyorsunuz. Bir kişi çok rahat biner, iki kişi de biraz zorlanarak binebilir. Ya da bir işiniz vardır, teslimat yapıyorsunuzdur. Kesinlikle mantıklı. Dükkanınızın önünde bu aracı sürekli şarjda takarsınız ve e, istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ben bu araçta yüz yirmi beş kilometre yol yaptım bu zamana kadar. Evet, soğuk havalarda menzil düşüyor. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. En dip görebileceğiniz menzil, yani işte en soğuk hava ve sürekli bayır çıktınız, indiniz e, ve ısıtıcıyı açtınız. O halde otuz kilometre yapıyor. Ben şu anda bugün aracı tam şarjla doksan sekiz kilometrede çıkardım. yirmi sekiz kilometredir bu aracı sürüyorum ve hala yarım şarjım daha bulunuyor. Eğer ki ısıtıcı kullanmazsanız şarjınız çok çok daha uzun gider. Elektrikli araçların hepsinde arkadaşlar ısıtıcı oldukça fazla enerji harcıyor. Standart bir günde diyelim ki yazın güneşli bir havadasınız. Hava sıcaklığı yirmi yirmi iki derecelerde. Bu arabayla gayet uzun kilometreler, yani altmış kilometreyi bu arabayla bence görürsünüz. Tabii o havada deneyemedik ama o günler denk gelirse eğer deneriz. Şöyle sinyalimizi veriyoruz ve yolumuza devam edebiliyoruz. Hafif bir kar yağışı var dışarıda bugün. Yani o koş diyorum ya, en soğuk koşullarda kullanıyoruz şu anda aracı. Yazın durum çok daha farklı olacaktır. Tabii burada şimdi seçim sizin, sizin ihtiyaçlarınız önemli olan. Onu söyleyeyim öncelikle. Nerede kullanacağınız önemli. Bu arabayla kesinlikle uzun yola çıkmanız mümkün değil. Yani kırk beş kilometre hızla bir ana yolda ilerlemek zor ama böyle şehir içinde birazdan da zaten yine yollara çıkacağız. O yollarda bu arabayı gayet konforlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama çok fazla bakıyorlar, yanınıza geliyorlar, aracın ne olduğunu soruyorlar. Hatta çekim öncesinde bir abimiz de geldi. O da inceledi. Belki şu an videosu izliyordur bu videoyu. Ona da selam olsun. Şöyle yolumuza bağlanıyoruz. Ben, ben olabildiğince sağ şeritten gidiyorum ama şöyle bir durum var. Mesela emniyet şeridinin kalmadığı yerlerde yolu ortalayın, öyle gidin. Yani siz de bir araçsınız ve buraya çıkmanız yasal.
O yüzden bu yollarda aracı sürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ısıtıcımı artık kapatabilirim. Zaten ön camındaki buğu da bayağı bir açtı. Silecek biraz daha büyük olabilirdi. Şu üst taraflarının da silinmesini isterdim. Bu araba hakkında neler merak ediyorsunuz? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Sizlere cevaplarım. Şarjımız arka tarafta, şarj aletimiz. Onun ben sizlere görselini de koyayım. Çok basit. Bir telefonunuzu nasıl şarj takıyorsanız bu aracı da aynı şekilde herhangi bir iki yüz yirmi volt prizden takabilirsiniz. Şu anda otuz kilometre oldu benim tam şarjla yaptığım. Ve yani yol boyunca kaloriferimi açtım. Özellikle bayırlarda çok zorladım. Bu bayır testini diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Bu arada bulunduğumuz yol arkadaşlar şu anda İzmit yolu. Sağ şeritten kimseye engel olmadan ilerliyorum. Evet, otuz üç kilometre oldu ve yarı şarjım var. Birazdan şarj aşamasını da göstereceğim. Biz hep akşamdan taktık, sabaha kadar full şarjla aldığımız için herhangi bir sorun olmadı. Şöyle aracımızı kapatalım. Bu arkada benzin deposu gibi bir alanımız var. Şunu açıyorsunuz. Böyle hemen kolaylıkla. Bu tekrar yeşil yandığı anda aracınız tamamen şarj olmuş olacak. Arkadaşlar A yüz birde satılan elektrikli araçtan hepinize anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aracı şu an ben şarja taktım. Dolduktan sonra tekrar dolduracağım. Tekrar gezmeye devam edeceğim. Ee, açıkçası neredeyse bedavaya gezmek güzel bir duygu. Biraz da hız yapabilse mükemmel olacak. Böyle altmışları görebilsek çok güzel olacak. İlerleyen zamanda bir elektrikli araba almak hevesim çok var. İnşallah bunlara e, dileyen, isteyen herkes kavuşabilir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.